Bazen tarihin akışı bir gecede değişir. Bir sabah uyanırsınız ve dünya artık eskisi gibi değildir. Piyasalar sarsılır, teknoloji devleri tökezler, yatırımcılar panikle kararlar alır. İşte o anlardan birini yirmi Ocak iki bin yirmi beşte yaşamıştık. Görünürde olmayan bir güç aniden sahneye çıktı, yapay zeka dünyasının en büyük oyuncularını bir gecede paniğe sürükledi. Hiç kimsenin adını bilmediği bir yapay zeka modeli olan DeepSeek tek gecede dünya gündemine bomba gibi düştü. Haber kanalları, gazeteler, sosyal medya hepsi aynı ismi konuşur hale geldi. Bildirimler ardı ardına düşüyor, ekranlarda sürekli aynı görüntüler dönüyordu. İnsanlar şaşkınlık içinde olanlara anlam vermeye çalışırken teknoloji analistleri ise yeni bir dönemin artık batıdan değil ilk kez doğudan başladığını ve bunun gerçek bir devrim olduğunu söylüyordu. Ancak bu yükseliş gerçekten bir devrim mi yoksa büyük bir illüzyon muydu? Tam da bu tür soruların ışığında DeepSeek'i tüm gerçekleriyle inceleme zamanı. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. İlk tepkiler panikle geldi. Finans piyasaları daha önce görülmemiş bir hızda sarsıldı. Yatırımcılar DeepSeek'in yükselişini anlamadan dev şirketlerin hisselerinde milyarlarca dolarlık satış emirleri verdi. Nvidia'nın piyasa değeri bir saat içinde altı yüz milyar dolar eridi, hisse fiyatı yüzde on yedi düşerek yüz on sekiz nokta elli sekiz puana geriledi. Broadcom hisseleri yüzde on yedi düşerek iki yüz milyar dolar kaybetti. Google yüz milyar dolar, Microsoft yetmiş milyar dolar ve diğer devler astronomik rakamlar zarara uğradı. Batılı yapay zeka baronları yataklarından fırlayıp acil kriz toplantısı düzenlediler. Ancak asıl büyük darbe Amerikan borsasına vuruldu. Toplamda bir trilyon dolardan fazla bir değer buhar oldu. Bu rakam ne anlama geliyor iyi anlamak için şöyle düşünelim. Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık bir nokta bir trilyon dolar. Amerikan borsasının bir gecede yok olan parası ise Türkiye'nin bir yıllık ekonomisinin neredeyse tamamına eşit. Daha da çarpıcı bir kıyaslama yapalım. Bu para dünyanın en büyük on beş ekonomisinden birinin yıllık üretimine de denk geliyor. Elbette dalgalanmalar yalnızca finans ve borsa ile sınırlı kalmadı. Arama motorlarında hızla üst sıralara tırmanan DeepSeek, sosyal medya etkileşimleriyle katlanarak arttı ve uygulama mağazalarındaki popülaritesi daha da yükseldi. Özellikle App Store ve Google Play verileri DeepSeek'in indirme sayılarında beklenmedik bir ivme kazandığını açıkça gösterdi. DeepSeek yalnızca yirmi dört saat içinde App Store'da en çok indirilen yapay zeka uygulaması haline gelerek ChatGPT'yi geride bırakarak birinciliğe yükseldi. Tam da bunlar yaşanırken DeepSeek'in piyasaya sürülmesinin üzerinden daha yirmi dört saat geçmeden OpenAI cephesinden beklenmedik ve panik dolu bir açıklama geldi. OpenAI yetkilileri DeepSeek'in aslında OpenAI modellerini taklit ettiğini, geliştirme sürecinde ChatGPT'yi kullandığını ve gerçek bir yenilik sunmadığını öne sürdü. Ama bir dakika, OpenAI'da ChatGPT'yi geliştirirken izinsiz veri toplamadı mı? Tam da bu yüzden birçok kurum, kuruluş ve hatta YouTube içerik üreticileri bile dava açmış durumda. OpenAI'ın bu açıklaması beklenen etkiyi yaratmadı. Aksine bu tepki OpenAI'ı daha da çaresiz ve komik bir duruma düşürdü. Tıpkı ilkokulda bir çocuğun "Öğretmenim, Ayşe benden kopya çekiyor" diye demesinden ileri gitmedi. Çünkü insanlar şöyle düşündü: Eğer DeepSeek sadece bir taklitse nasıl oluyor da bir gecede bu kadar büyük bir etki yaratabildi? Yorumcular DeepSeek'in sahip olduğu teknik avantajlar sayesinde piyasaları alt üst ederek ve onu rakiplerinden farklı bir noktaya taşıyarak öne çıkan üç temel özelliği şöyle açıkladı. Birincisi, yüksek verimlilik ve düşük maliyet avantajı sayesinde DeepSeek daha az donanım gücüyle daha etkili sonuçlar üretebiliyor ve büyük teknoloji devlerinin devasa altyapı maliyetlerine karşı rekabetçi bir yapı sunuyor. DeepSeek'in yalnızca beş nokta sekiz milyon dolarlık bir bütçeyle geliştirildiği iddia ediliyor. Eğer bu rakam doğruysa bu durum yapay zeka sektöründe bugüne kadar alışılmış yüksek maliyetli model eğitim süreçlerine karşı büyük bir soru işareti yaratıyor ve aynı zamanda birkaç milyon dolar bütçesi olan küçük oyuncuların da adından söz ettirmesini sağlayabilir görünüyor. İkincisi, pekiştirmeli öğrenme yani Reinforcement Learning tabanlı oluşu. Bu yalnızca ödül ve ceza mekanizmaları üzerinden öğrenme yeteneğidir. DeepSeek'in R bir modeli pekiştirmeli öğrenme tekniklerini kullanarak insan geri bildirimlerine olan ihtiyacı en aza indirerek kendi kendine öğrenme sürecini optimize etmiş olduğu söylendi. Üçüncüsü, açık kaynaklı ve erişilebilir yapısı geliştiricilerin ve bağımsız araştırmacıların modeli kendi ihtiyaçlarına göre uyarlamasına olanak tanıdığı, kullanıcıların DeepSeek'i bilgisayar ve telefonlarına indirerek internet bağlantısı olmadan da kullanması ve tüm bu verilerin cihazda saklanması sonucu veri gizliliğini sağlıyor oluşu. En büyük rakibi OpenAI Başlangıçta açık kaynak ve ücretsiz olarak piyasaya çıkmıştı ancak zamanla kapalı bir sisteme dönüşerek kar amacı güden bir firmaya evrilmişti ve bu dönüşüm ciddi eleştirilerin hedefi olmuştu. OpenAI, A B D'nin teknoloji dünyasında özgürlükçü ve yenilikçi yaklaşımın bir simgesi olarak ortaya çıkmıştı ancak zamanla kapalı bir sisteme dönüşerek tamamen ticaret odaklı bir yapıya büründü. Buna karşılık devlet kontrolünün yüksek olduğu Çin'den açık kaynaklı bir yapay zeka sisteminin çıkması teknoloji dünyasında büyük bir ironi olarak görüldü. Birçok analist bu durumun yapay zeka alanındaki güç dengelerini değiştirebileceğini savunuyor. Bu gelişme Wall Street ve Silikon Vadisi'nde yankı uyandırdı. Birçok yönetici DeepSeek'in yapay zekada demokratikleşme adımının önemli bir adım olduğunu savundu. Özellikle büyük teknoloji şirketleri bu yeni açık kaynak modelinin uzun vadede sektörde tekelleşmeyi kırabileceğini düşünüyor. Tam da bu noktada konunun biraz daha detaylarına bakmakta fayda var. DeepSeek'in yalnızca beş nokta sekiz milyar dolarlık bir bütçeyle geliştirildiği iddiası yapay zeka sektöründe büyük soru işaretleri yarattı. Özellikle rakip modellerin eğitimi için milyarlarca dolarlık donanım ve enerji harcanırken bu kadar düşük bir bütçeyle rekabetçi bir modelin geliştirilmesi birçok teknoloji uzmanını şaşırttı. Özellikle Nvidia'nın en üst düzey yapay zeka çipleri olan H yüz ve A yüz gibi donanımların fiyatları düşünüldüğünde bu maliyetin nasıl bu kadar düşük olabileceği sorgulanmaya başlandı. Örneğin tek bir Nvidia H yüz çipi yaklaşık otuz bin dolar civarında ve büyük dil modellerinin eğitimi için bu çiplerden binlercesi paralel olarak bağlanılması gerekiyor. Buna ek olarak devasa veri merkezlerinin enerji ve işletme maliyetleri de hesaba katıldığında büyük teknoloji şirketleri yapay zeka eğitimine milyarlarca dolar yatırım yapmak zorunda kalıyorken nasıl oldu da DeepSeek bu maliyetleri düşürebildi? Yapay zeka dünyasında bu konu üzerine çeşitli teoriler öne sürülüyor. Bunlardan ilki model mimarisindeki optimizasyonlar. O da şöyle ki DeepSeek'in geliştirdiği R bir modeli daha az veriyle ve daha düşük işlem gücüyle eğitilebilecek şekilde optimize edilmiş olabilir. OpenAI'ın ChatGPT serileri milyarlarca parametreye sahip devasa modelleri eğitirken DeepSeek daha kompakt ama verimli bir model mimarisi kullanarak eğitim sürecini hızlandırmış olabilir. Ya da başka bir teori olarak açık kaynak ekosisteminin avantajları olabilir. Yani DeepSeek'in açık kaynaklı bir yapıya sahip olması geliştirme sürecinde dış kaynaklardan gelen katkıları ve akademik işbirliklerini arttırarak maliyetleri önemli ölçüde düşürmesine yardımcı olmuş olabilir. OpenAI gibi şirketler kapalı sistemlerle her adımı kendilerine finanse ederken DeepSeek'in topluluk desteğinden faydalanarak gelişme sürecini düşük bütçeyle yönetmesi mümkün. Bir diğer olasılık ise Çin'in kendi ürettiği yapay zeka çiplerini kullanmış olması. Bilindiği gibi Çin son yıllarda çip üretiminde giderek daha bağımsız hale geliyor. A B D'nin teknoloji ambargolarına karşı kendi yarı iletken endüstrisini hızla geliştirmesi, DeepSeek gibi projelerin daha düşük maliyetlerle eğitilmesini mümkün kılmış olabilir. Çünkü Çin son yıllarda Huawei ve S M I C gibi şirketler aracılığıyla gelişmiş çip üretimine büyük yatırımlar yaptı. A B D'nin Nvidia ve A M D gibi çok pahalı çipleri yerine ürettiği kendi yapay zeka çiplerini kullanması, bu süreçte DeepSeek'in daha düşük maliyetli çiplerle eğitilmiş olması ihtimalini güçlendirdi. Eğer gerçekten de DeepSeek, Nvidia'nın pahalı çipleri yerine yerli üretim donanımlarıyla eğitildiyse, bu hem Çin'in yapay zeka alanındaki bağımsızlığını güçlendiren bir gelişme hem de A B D'nin yapay zeka alanındaki teknoloji liderliği için büyük bir tehdit anlamına geliyor. Tarih boyunca güçlü ülkelerin rakiplerini baskılamak için aldığı önlemler genellikle hep ters tepmiştir. Tıpkı A B D'nin Nvidia çiplerini Çin'e kısıtlaması ve diğer gelişmiş teknoloji ambargosu stratejisi gibi. Yani durum aslında tam da kötü komşu istemeden de olsa seni yeni bir çağın mucidi yapar sözünü doğrulatıyor. Bu olumlu söylentilerin yanında şüpheli ve itham edici söylemler de var. İşte en güçlüleri şöyle. DeepSeek'in kurucusu Liang Wenfeng iki bin yirmi üç yılında DeepSeek şirketini kurmadan önce Highflyer adlı bir fonun sahibi olarak yapay zeka tabanlı ticaret algoritmaları geliştirmiş ve bu dahi adam A B D'nin yapay zeka çiplerine yönelik ihracat kısıtlamaları gelmeden elli bin adet Nvidia H yüz ve A yüz çiplerinden satın aldığına dair iddialar ortaya atılmıştır. Ama A B D'li yetkililerin bu konu hakkındaki itham söylentileri ise şöyle. DeepSeek'in kurucusu Liang Wenfeng'in arkasında olduğu bir şirket bu çipleri Singapur'daki üçüncü taraf alıcılar üzerinden temin etmiş. Bu durum A B D'nin Çin'e uyguladığı yüksek teknoloji ambargosunu DeepSeek'in kanunsuz deldiği yönünde. Hatta Amerika Birleşik Devletleri yetkilileri şu an hali hazırda bu konuyla ilgili bir dava açmış durumda. Ancak bu iddialar henüz doğrulanmamış olup spekülasyon düzeyinde kalmaktadır.
DeepSeek'in bir gecede küresel teknoloji dünyasında büyük yankı uyandırması sadece yatırımcıları ve teknoloji devlerini değil, siyasi liderleri de harekete geçirdi. A B D'nin başkanı Donald Trump uzun süredir üzerinde çalıştıklarını belirttiği, asrın çılgın projesi olarak tanımladığı ve beş yüz milyar dolar bütçeli Stargate projesini duyurduktan kısa bir süre sonra DeepSeek'in devrim gibi yükselişi hakkında şu açıklamalarda bulundu. Donald Trump bu gelişmeyi Amerikan teknoloji sektörü için bir uyandırma çağrısı olarak değerlendirerek eğer Çin daha düşük maliyetli rekabetçi bir yapay zeka modeli geliştirebiliyorsa bizim de aynı şeyi yapmamız gerekiyor dedi. Ona göre DeepSeek'in başarısı A B D için bir tehdit değil, tam tersine Amerikan şirketlerini daha verimli inovasyon yapmaya zorlayan bir fırsatmış. Ancak aynı Donald Trump, A B D'nin yapay zeka liderliğini kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğunu ve bu yüzden daha hızlı adımlar atılması gerektiğini de vurguladı. DeepSeek'in ortaya çıkışı ve yarattığı etki ilk başta bir devrim gibi lanse edilse de gerçekler gösteriyor ki bu başarı sanıldığı kadar kusursuz değil. Medyada ve sosyal medyada yaratılan aşırı beklentiye rağmen uygulamanın teknik performansı, sansür politikaları ve güvenlik soruları ciddi soru işaretleri doğuruyor. Kullanıcı deneyimi ve bizzat şahsım tarafından on günlük deneyimim açısından DeepSeek, ChatGPT kadar stabil ve güçlü bir yapıya sahip değil. Özellikle birkaç sorudan sonra yanıt vermeme hataları, sistemin ağır çalışması ve beklentinin altında bir performans sergilemesi bu yapay zekanın hala gelişim aşamasında olduğunu gösteriyor. Sansür konusu da DeepSeek'in en büyük eleştiri noktalarından biri. ChatGPT'nin İsrail'le ilgili eleştirel yorumları engellemesi gibi DeepSeek'te Çin hakkında herhangi bir olumsuz görüşü kabul etmiyor oluşu, bu durum özgür ve tarafsız yapay zeka iddiaları gerçeğini yansıtmadığını ortaya koyuyor. Teknik yapı ve güvenlik açısından bakıldığında ise DeepSeek'in kullanıcı verilerini şifrelemeden ByteDance tarafından kontrol edilen sunuculara aktardığı iddiaları büyük bir gizlilik endişesi yaratıyor. Ayrıca internet giriş sisteminde China Mobile'e veri aktarabilecek kodların bulunması, kullanıcı bilgilerinin Çin hükümetiyle paylaşılabileceği ihtimalini de gündeme getiriyor. Bununla birlikte A B D'nin DeepSeek için tedarik sürecini soruşturuyor olması, şirketin Nvidia çiplerini yasakları delerek temin ettiği iddialarını daha da güçlendiriyor. Eğer bu iddialar doğruysa bu yalnızca bir ticari savaş değil, yapay zeka alanında A B D-Çin rekabetinin yeni bir boyut kazanması anlamına gelir. Ancak DeepSeek hakkındaki en büyük belirsizlik bu kadar gelişmiş bir yapay zekanın gerçekten de beş nokta sekiz milyon dolara mı üretildiği yoksa Çin'in bu maliyetleri kasıtlı olarak düşük mü gösterdiği sorusudur. Yapay zeka modellerinin geliştirilme sürecinde milyarlarca dolarlık altyapı harcamaları gerektiği göz önüne alındığında bu rakam birçok uzmana göre gerçekçi görünmüyor. Eğer Çin gerçekten DeepSeek'i bu kadar düşük maliyete ürettiyse devrim niteliğinde bir optimizasyon başarısıdır ama gerçekten de harcanan rakamlar kasıtlı olarak gizleniyorsa bu açık veri iddialarına gölge düşürür anlamına gelir. Sonuç olarak DeepSeek'in gerçek bir devrim mi yoksa büyük bir illüzyon mu olduğu hala tartışmalı. Medyada anlatıldığı gibi kusursuz ve rakipsiz bir yapay zeka mı yoksa Çin'in stratejik olarak yükselttiği bir proje mi? Bu soruların yanıtını zaman gösterecek ama şimdilik tek bir gerçek şu: DeepSeek vaat edilen kadar büyük bir dönüşüm yaratmaktan hala çok uzak. Ben Ahmet Duman. DeepSeek hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak bu tartışmaya siz de katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda DeepSeek'in ardındaki gizemli isim Liang Wenfeng'in hayatını araştıracağız. O gerçekten bir dahi mi yoksa Çin devletinin gizli bir piyonu mu? Kaçırmamak için abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.